İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Tam dört kişiyiz. Yanımızda Jigibugile var. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Apa var, Mert var, Memo var. Hadi gidelim base patlatmaya.
Atla.
Abi zıpladı.
Zıpla öyle bin.
Zıpladım be. C dördümüz var.
Şimdi base bulacağız.
Her şeyimiz. Ulan daha dur. <laughs>
<laughs>
Daha başlamadan
Dakika bir lan. Dakika bir lan.
Abi var bende bunda.
Ama burası fena güzelmiş ha.
Oy. Oğlum hepimiz de kırmızıyız ha. Şu adam şey kırmızı ya.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Arabam yavaş benim. Ya
<laughs>
Dur bekle bekle.
yapmayın böyle şey.
Oo toz duman.
Tamam geliyorum ya. O kadar da yavaş değil gençler.
Şimdi nereye gidiyoruz? Gençler nereye patlatacağız?
base arayacağız. Düzgün bir tane base.
Oğlum yolun ortasında yeşil çıkmış lan.
Vallahi.
Abi bu arkamızdan bisiklet gibi geliyor ya.
Yol serbest diyor abi işte daha ne istiyorsun? Gençler burada aa, bug olmuş. Tamam. Yalnız oyunun bir bug'ını daha keşfettim. Aranızdan biri sürekli arabadan düşüyormuş gibi gözüküyor.
Sen de öyle gör.
Evet bu dediğin çok mantıklıydı Mert.
Bak şu solda adamlar var. Bugün bak şu soldan çıkıp bizi vurdular.
Demek
Bu, bu
İsterseniz burayı patlatalım.
demek bizi buldular.
arada evin garajını kapattınız değil mi?
Hayır.
Niye?
Nereye patlatalım?
Ula bir dolanalım da. Hatta dur bir baktan bakmaya çalışayım ben.
E bakılmıyor abi. O bak düzeltildi. Bekle ben bakmaya çalışayım. E bakılmıyor abi. Boşuna indim.
Bekle bekle. Ben bakarım.
Doğru, Mert bakar ya. Onun gözleri keskindir. Ben de şu arkadaki tahtayı lootlayayım.
Bak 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 işte bana verdiği arabaya bak. Kaydet şunları. Tamam gel gel gel.
Üst katı
İşkenceye bak bak. Bak sağ tekerleğe sağ, sen bir sağ tekerleğe bak bir de sol tekerleğe bak.
Oğlum on numara tipi var lan. Ya o onun şeyi yapılış imajı öyle oğlum.
Bak bak. Parayı da ben
Aslında sağ taraftaki teker iyi ha.
sağ taraf. Şöyle mi? Sen ne taraftan sağ? Bu taraftan.
Şu kalın o kar teker diyorum.
Ha.
Ne oldu, bakabildin mi?
Yani bakılıyor da çok ufak bir kısım görünüyor.
Ama şimdi C dört lan durun lan ben ezeceğim.
Umarım ezmeyin lan.
Oğlum vallahi pompalıyor
İki
Şu kremi alın
adam.
loot yapacak sonra.
da şimdi biri ölmesin. Beni duyan. Kremi alın kremi.
Tamam.
Ulan her işi bana yaptırıyorlar ya.
Şu o bizim base yaptığımız yerde base'ler vardır.
Gidelim bakalım.
Gençler sizin benzininiz ne kadar?
Benzin almadınız mı?
Bizim benzin çok bizim. De ya Apo kesin sen çaldın.
Niye lan?
Ya bekle ya bu benzini sorduysa kesin benzini bir tamam almadım.
<laughs>
<laughs> Bir, bir, bir.
Oğlum adama nasıl bir güvenimiz varsa.
Hey ya.
<laughs>
Oy oy Apo. Troll ya.
Adamlar beni yanlarına almıyor. Aradan geliyorum.
<laughs> Ona <laughs> A T V verdik bir şey olmasın diye. Oy oy. Şimdi
Aha benzinim bitti. Benim bitti. <laughs>
şimdi bir şey soracağım.
Ne?
Var mı?
Ee, four'un anlamı ne? Mert.
Dört. Dırırırın.
dört değil mi?
Evet.
Memo'nun Mehmet. Zaten ben iki küçük kısa küçük bir lakap. Peki bir sorum olacak.
Çünkü bugün anlamını sorma. Yok sorma sorma.
Jigibugule'nin Jigibugule'nin anlamı ne?
<laughs>
Ben onu <laughs> çıkartamadım.
Oha bu dümdüz gidiyor ya abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Adamın hayatı
Siz ne tarafa döndünüz ya?
A T V'yle dümdüz gitti.
Sola
Ben göremedim kaç.
Evet kale bulduk beyler.
Kaçırdım lan ben.
Aa, iki tane kale var.
Aa iki tane kale.
Oğlum biz burayı patlatırsak
Kaan.
Mert abi.
Kaan. Kaan.
Dümdüz gitti ki o.
sola döneceğiz.
Yukarıya çıktı.
Sola mı?
Yol var ya.
Ha yol ayrımı. İlk yol ayrımı mıydı?
Evet, sola gidelim.
Tamam.
Orada var mıdır bir şey? De tek tek C dörtle oraya sadece dışına girelim.
Çek.
Konteynerden oradan geçmediniz yani. Ara- Oğlum şu buna bir bin yüzlük lazımdı.
Yok geçme.
dokuz yüzlük nedir ya? Çok yavaş kaldı.
bin yüzlük en hızlı motoru alaydın.
Oğlum diğer...
Ben sana onu kullan dedim.
Onu kullan demedim ki.
Aynen ya. Keşke onu alsaydık.
Ben sana onu dedim. Benim hızlı kullan.
Ama ne bileyim patlama riski falan var ya, bunu aldım ben.
Abi bak buradaki base'ler çok iyi de tek C dörtle hayatta giremeyiz.
Hayatta patlamaz aynen. Oradaki tek şey.
E iki tane yapaydınız.
Mavileri sen almadın mı çocuk?
Yo sizde oğlum maviler. Allah Allah. Allah Allah. Her şeyi benden bekliyorlar ya. Benden diyor.
Neyse tamam dönme geriye geldik biz.
Deli gibi adam. Nereye geldiniz? Daha çıkmıyor musun?
Oradası büyük base yapmışlar. Tek C dörtte patlamaz ya.
Oğlum dağa çıktınız en son. Sizi gördüm. Şimdi dağda yoksunuz.
Ko konteyner, konteynerların oraya geldik. Oğlum adam yavaş yavaş. Gelemiyor bizim kadar.
Oğlum gel.
Konteynerlara gel dedi ya.
Geliyorum da abi. Bu dağdan hızlı inersen ne olur? Hop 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 hop.
Bir şey olmaz ya yardır ya
Tamam ya.
Hop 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 diyor.
çarpınca bir şey
<laughs> Adam düşüyor.
Yok oğlum.
Şaka yaptım ben patlamıyor çarpınca.
Tamam o zaman. O zaman bekle sen.
Lan bari güzel araba varsa alalım.
Konteynerlardayız şu an.
Aa buldum ben güzel araba.
Yol yarısı yok onun.
Nere? Aa şuraları lootlayın, bekleyin de.
Aha bir tane var ya burada.
Şu şu.
Şu mu güzel?
Bir des buldum.
Domuz niye bana geliyor? Sana gitsin keşke ya.
Aynen şunu alırız sonra.
Bekleyin beni, bekleyin, ben arabadan indim.
Kardeş ilk alacağımız araba bundan sonra ben.
Abi base, base patlatacağız bak. Base patlatacağız. Gelin şuraya araba arıyoruz.
Bir saniye bekleyin
Hiç.
Araba arıyoruz.
tamam.
<laughs> Base arıyoruz.
Ne arıyoruz?
Base arıyoruz hadi.
O on üç tane ma...
İyi de siz beni bıraktınız abi.
Biz konteynerlarda seni bekliyoruz.
Abi biz konteyner...
Bekle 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 bekle. <laughs> Beklesene oğlum.
Neredesin?
<laughs> Bekle lan.
Şuradan birazcık benzin alayım. Tamam.
Ya abicim ya.
Abi almam lazım çünkü benzinim yok. Ama benzin alamadım. Nereye gitti benzin?
Bekle.
Bir bekleyin de bir benzin alayım sizden ya.
Domuzlar vuruyor arabanın içindeyken.
Gençler şuraya benzin benzin mi düştü? Çıkarmaya çalışıyorum.
Bekle ben öldüreceğim onları şimdi.
İmparator.
Tamam benzinin, bana benzini nasıl satın alabileceğimi söyleyin de ondan satın alayım hadi.
Kaç kaçtı benzin?
Hadi hadi. Benzin satın alayım hadi. Mert.
Abi. Al ya al al. Oha biz almışsın ya lan zaten.
Almadım kanka.
Benzin alayım mı abi? Bende baya para var.
Abicim otuz dört benzin kalmış, imkansız yetmişten.
Cidden benim benzinim yok lan, yemin ederim.
yetmiş altıydı.
Benim kaç tane benzinim?
Kim aldı? Ben mi aldım abi benzini?
on üç benzinim var. Tamam bana nasıl satın alacağımı söyle. Değil mi ben?
Bu shop yaz.
Ha?
Research iki yaz.
Ne ne ne?
Bu shop Research iki.
Bu shop. Shop. Evet.
Abicim bir envanterinize bakın da bak, benzin yok.
Bu shop. Evet sen söyle ben satın alacağım. Tamam işte.
Research iki işte. İki birleşik.
Söylesene şunu zamanında.
Ya shop yaz, orada çıkıyor zaten ne yazman gerektiği. Şu envanterinize bakın diyorum abicim.
Yok oğlum yok, bizde yok diyorum.
Ya Apo yeter artık ya.
Lan bende yok. Allah Allah. Lan vallahi çık gideceğim şimdi. <laughs> Çalanlarda.
yüz kırk yedi boyu yüz kırk yedi yazın ya. Boy yüz kırk
Alın abi
yüz kırk yedi.
yedi.
oradan alabildiğiniz kadar benzin.
Aldı mı?
Ben koyuyorum şimdi. elli tane aldım.
Ne kadar aldığımızı da yanıyor, yazıyoruz mu?
Tabi.
Evet.
Kaç tane alacağız? Tamam, seksen dört tane oldu.
yirmi tane yeter bana. yirmi tane aldım ben.
Bende dört bin T L var.
Tamam hadi gidelim o zaman. Ben otuz üç tane de bu A T V ile beraber gidelim. Adam diyor ki ya benzin al Alperen. Benzin sen aldın biliyor musun?
Şu base'i kim yaptı ya? Burada base yoktu.
Aynen. Bekleyin, açığı varsa atlayalım.
Boş ver. Şu
Ulan C dördümüz var, hala açık arıyoruz ya.
<clears throat> Kutuptaki o yere gidelim mi abi?
Gidelim. Oradaki şeyi alalım diyorsun sen.
Aynen oradaki A T V de A T V alsak o A T V kaybolur.
Ya şu şoförü ben öldüreceğim. Yavaş git ya.
Yavaş gidiyorum ya. Al bak fren sıka sıka gidiyor.
Zaten mavi lazım değil mi bize? Çanta yapacağız. Oradan mavi çıkar belki.
De o adamın garajı orası.
He.
Adam base ayrı. İsterseniz base'ine girmeyi deneyelim.
Yardır yardır.
Yani. Ama yavaştan yani o kadar da hızlı yaptırma.
Yok, bir gizli yer bulalım. Gizli. Şimdi devam edelim bence.
Koyuyorum. Belki yan duvarda patlar. Patlamazsa aşağıdan gireceğiz. Emin misiniz? Yere mi koyayım duvara mı?
Sen bilirsin. O, işin uzmanı sizsiniz.
Garanti al bence.
Ne yapıyorsanız. Alan!
Garanti.
Yeti geldi lan.
Duvara mı atayım? Onu de.
Yeti geldi.
Yeti geldi.
Kaç kaç.
Yeti geldi. Ulan Yeti bizi patlatıyor.
Koyuyorum.
Dur lan, Yeti'yi öldürün oğlum.
Koy abi. Duvara koy duvara.
Peşimde Yeti var.
<laughs> Dur lan dur, Kaan gelsin.
Kaç kaç kaçın lan kaçın lan.
Ulan Yeti var. Ulan yapacağım. <laughs>
C dört de patlıyor. Patladı. Evet girin içeri.
Benzinleri alayım. Lan Yeti var benim peşimde.
Her şey burada abi.
Abi bırak gel.
Ulan Yeti beni öpecek.
Abi ben, bana öptürüyorsun yetiyi, bana öptürdün.
Abi bir çekil de atlayayım.
Lan öldüm lan. Oğlum böyle bir şey var mı?
Abi atla.
Adam geldi bana yetiyi saldırdı.
Yok.
Atlayamadım. Atlayın abi.
Oh! Detonatacağım. üç tane C dört şeyi var.
Abi adamda motor
Abi tamam var.
Oha!
motor her şey var.
Evde neler var?
Kabul etsene Mert.
Bekle başkasını at ben giremedim içeri.
Siz deri mi diyor? Evde hayvan gibi deri var.
<laughs> Gel gel bana at, bana at. Ben motorları gömdüm.
Piyano.
<laughs> Ben motorların hepsini gömdüm.
Abi size arabaya atın tekrar alın.
Oha! Her şey.
Kabul et.
Tamam tamam. Hemen kabul ediyorum.
İçeriye dikkat edin. Adam olabilir.
Hadi.
Aa totem de burada, gelin. Oha bunlar kaç?
Hızlı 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 hızlı.
Toteme etki ver.
Evde neler var? Gelin. Kapıya gelin. Ay.
Lan burası, sen burada niye duruyorsun Kaan?
Ben motorları yüklüyorum.
Oha üç tane C dört.
Totemi kırıyorum.
Gelin gelin.
Totemi saçmalıyorsunuz şu an. Kiminmiş base? Glow'larınmış. Bak beni öldüren adam bak bunlar.
Tamam.
Ya hepsi bizi öldürdü zaten.
Burada totem var abi.
<laughs> Kır kır.
Totemi koyalım. Gel.
Totem, totem yapın.
üç tane C dört var abi burada.
Totemi buraya koyalım. Şimdilik totem buraya koyalım. Totem yapın.
Totem yok ki, yapamayız ki. Ulan
Var abi ben.
Ve aldığın itemle yap.
başlatacağız. Var mı sende?
Var. Aha. Koydum buraya. Oh yeah, çok güzel.
Oo adamda kürk de var. Kürklerini de çaldım.
üç tane C dört şeyi çıktı. Her şey.
Lan oğlum yetki alamadım lan, ben giremedim. Kapıyı açın kapıyı.
Yetkimiz yok. E bas aç kapıyı amına koyayım.
Kapıyı açın. Lan açılmıyor. Yetkin yok ki.
Oğlum lan.
Abi üç tane C dört şeyi çıktı. Bu ne ya? Motorlara bak. sekiz yüzlük. dokuz yüz.
Motorların hepsini indirdim ben.
Gel abi gel. Sen burayı görmedin mi? Gel burada da var ya motor.
Ben arabaya koydum. Burada da mı var? Al motorları al. Motorları al. <laughs> Bayram ettik.
Abi.
Yetki ver ulan.
Uy. üç tane de C dört şeyi çıktı abi.
Oha adam. Anam ben bu makineyi çalarım.
Abi alın base'i komple üstümüze alırız.
Tamam. Ama şimdi abi iki üç kere eve gitmemiz lazım. Bende C dört şeyi var. üç tane.
Ya iki üç değil işte o kasılı A T V'yi alaydık iyiydi.
Ben ne varsa alıyorum gördüm.
Alırız ya artık.
Bilmiyorum abi.
Şu an e, bir tek ta, üç tane daha C dört yapabiliriz.
Motorlara bak lan.
Ya bir çekil abi ya.
Ben yükledim onun hepsini. Kalmadı ya.
Full mü araba?
Daha bir, bir sürü bin yüzlük var hacı nasıl?
O adamlar o kadar şey yapmış. Bir yerden girdik tamam bitirdik orayı.
Kanki sence
Abi şu kremleri atın ya.
Ne kremi ya? Krem krem koymayın oğlum. Ne yapacağız bu kremi ya? Şunu alacağım ben.
Aynen.
Aha meşale de buldum beleş. O kadar <laughs> arıyordum.
Tamam bak. Home, home, üstüne al tüm itemleri home at, tekrar burayı teleport ol.
Aynen. Bekle.
Hemen seri olun da adamlar gelene kadar sikelim.
Şu an home çekemez adamlar. Hiçbir şey yapamaz.
Abi tamam da adam ya evde çıktıysa.
Hmm. Olabilir o.
Hadi seri olun.
Hadi at.
Ben ben olmasam
Lan oğlum totemi kim koydu? Açın şu kapıyı.
Gel yetki al.
Tamam to- kapıyı açarsan geleceğim içeri.
Tamam. Biri gelir diye ben kapattım.
Şimdi bak dediğimi yapın abi. Home atın. Home, al üstüne alabildiğini. Home at. Bu.
Abi mavi çıktı mı buradan hiç?
Hayır.
Oo, o zaman mavi mavi var mı?
Ya ben aldım aldım mavi hadi ya.
Tamam.
Ben alabildiğimi aldım abi. Kim sıkıyor?
Ya.
Alo.
Alo, kim geldi?
Kim sıkacak ya?
Sen mi sıktın?
Hayır.
Abi mermi sesi duydum diyorum.
Aynen ben de.
Ya Apo sıktı daha, kim sıkacak oğlum, siz de ne adamlarsınız ya.
Doğru.
kanki ben benden mermi gitmemiş ki. Ben tıkladım, şeye geçtim. Bende sıkma efekti gelmedi. Ben o yüzden sıktım demedim.
Hadi gidelim. Lan Yeti var.
Nereye gitti? Abi ben yine yeti öldürtmeyin vallahi, bırak.
Yeti'yi alın ya başımdan.
Tamam. Ben tekerleri falan aldım. Güzel olanları.
Ulan ne şey yaptık be macera.
Abi dolap, dolapları da alın lan.
Üç tane şey çıktı.
Dolaplar da lazım lan.
Aynen.
Demir dolapları
Aynen aynen aynen.
Aha ben aşağı nasıl düştüm lan buradan?
Üstümde ne var? Orası boşluk.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Dur abi, onda şey var, motor falan var.
alabiliyorsan al.
Al al motorları al.
O zaman şu kalkerleri falan bırakıyorum.
Bırak bırak, kalkerle markerle hiç
Dur mu?
Dolapları al, dolapları.
işimiz olmaz.
Kil var ta bende bir sürü ama.
Bırak kil mil işimiz olmaz. Bu ne? Bunu da bırakayım ben. Maskeyi de bırakayım.
Taşları siktir et. Tamam.
Home çekeceğim ben. T P atarım şimdi size.
Kim aldı lan onu?
Tamam, burada ne var? Kil, kalker, marker gerek yok. Boyalar moyalar hiç gerek yok.
Ya da abi ben atayım size malzeme, bir tek daha C dört yapın. O oradaki evi de patlatalım. Hemen. Olur mu?
Orada var ya, onlarda araba maraba vardır ha.
İşte patlatalım. Şu an malzememiz var. Al sen şunu. Al abi.
Ulan adamlar ordu kuracak şey yapmış be.
Ben yemeğe gittim.
Abi onlar bizi siktiler, biz de onları sikeceğiz.
Oğlum tamam.
Şimdi videoda olmuyor da neyse.
Üç tane C dört şeyi çıktı abi. Şey baş mı?
Bir an atara kalktım. <laughs>
<laughs> Ya atana kalktım bayağı bir. Adam coştu. Ne aldım lan? Ahşap tahtayla işimiz olmaz.
Taş lazım abi, taşı alın.
Ama burada ne var lan? Alayım ben.
Aa yeşil kırmızı var. Al.
Bunda ne vardı lan?
Ya bir bok yok boşta. Abi base'lerini patlatın, base'lerindeki demirleri de alın.
Ya dur.
Ben kendim aslında.
<laughs> Hadi alalım.
Şu an çöldeyiz.
Bak şimdi biri, biri arabanın yanında dursun. Bak araba full şu an.
Aynen. Araba full.
Kaan sen yolu biliyorsun. Sen onu, o arabayı çöle götür. Ben bu itemleri kutba götürüyorum.
Tamam.
Tamam. Sonra ayarlarız.
Tamam.
T P o ne?
Gençler ben ben de base'e gidiyorum.
Yok.
Tamam gel sen de benimle.
Sen A T V'yi ne yapacaksın? Nasıl gideceksin?
Ben A T V.
Yolu bulabilecek misin?
Ben
Abi sen C dört yap gel. O, orayı da patlatalım.
Kaan sen ne tarafa gidiyorsun?
Abi bak şu an şu an benim
Ben çöle gidiyorum.
Tamam ben de şöyle geliyorum.
üstümde adam gibi item yok. Ona göre gidin.
Bekle abi dur bekle, ben de geliyorum, sen de itemlerimi bırakacağım. Sonra T P atarız araba ya da arabayla geliriz.
Arabayla daha gelmedi.
Şu
Cigi bukle.
Dur lan totem Mersi yazacaktım.
Mersi yaz lan. <laughs> Mersi yaz Allah Allah.
Bekle tek tekrar gideceğim yazacağım abi.
Yalnız totemi oraya bırakın ha.
abi C dört alıp gelelim mi?
Açık şekilde kalsın.
Arabayı aldınız değil mi?
Aldık aldık.
Mert abi C dört alıp gelelim mi?
Heh. Abi yapabiliyorsanız yapın.
Tamam yapabiliyoruz.
Arabayı da alın.
Tamam C dört yapabiliyoruz.
Sende kaç tane var şey?
Şey var mı?
Kehribar taşı bende elli tane var.
Tamam yapabiliyorum.
La araba ha tamam.
Prime var zaten evde. Kil.
Predatör kaç tane? Predatör müdür nedir? O şey yapmak için.
Ondan üç tane evde çıktı. Bizde de bir tane vardı. dört tane oldu.
Ve üç tane mi? Sende şu anda yanında var mı?
üç tane Kaan abi de var. Kaan abi ya da birisi aldı ama görmedim.
Bende değil, bende değil.
Ne?
O zaman ben de ben de tamam. Ben de.
Ne ya?
Ben de ben.
Ben almadım bak bak ben de mermi falan aldım. Ben dandik şeyler aldım.
Benim benzin bitti lan. Benzin.
C dört şey kimde?
Ha senin benzini ben aldıydım lan çalmasınlar diye.
Aha.
Dur bekle.
Abi C dört kablosu kimde?
Heh.
Ben de da ben de ben.
Tamam.
Sen arkada mı kaldın?
Arkada kaldım.
Oğlum satın alsana benzin.
Bu iş bitirdi. Bu iş çok mu yazıyor?
Dur bir abi, o şey Alperen abi gelsin C dört şeyini bana atsın. Yoksa o A T V'li ya ölürse gider.
Lan sen merak etme git benzine ya.
Neredesin Apo?
Tamam tamam siz devam edin. Ben aldım şeyi.
C dört şeyini bana ver abi.
Bulabilecek misin yolu?
La bulurum ben sizi merak etmeyin.
Tamam o zaman ben direkt gidiyorum. Kaptırıyorum gidiyorum. Neyse böyle bir maceranın da sonuna gelmiş olalım.
Dur dur abi dur da Alperen abiden şey yapacağım.
Tamam o bir şey olmaz Alperen ölmez.
La al ya of giderme sen.
Sen <laughs> devam et.
Dur dur alacağım abi.
Tahta alacağım.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kimseye iyi bakın.